Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni bir oyunla birlikteyiz. Ee, bu oyun oynayacağım oyunlar arasında yoktu. O yüzden iki günde bir oyun serilerim devam edecek ama araya ekstra bir günle, e, yani üç gün arka arkaya video almış olacaksınız bunu attığım zaman. Ee, bu oyun bana Dream, Dreamcraft Studio tarafından hediye edildi. Ee, kendileri, e, oyunu hediye ettiği için ben de bir oyuna şans verip aslında e, bir denemek istedim. Oyun biraz mobil oyun girişi gibi olmuş açıkçası. O biraz bende eksi puan yazdı. Yani böyle bir bilgisayar oyunu yapıyorsan mobil oyun vibe'ı vermene gerek yoktu. Oyunun savaş kısmı benim biraz hoşuma gitti izlerken. Çünkü o tarz strateji oyunlarını severim. Şimdi tekrar geçeceğiz o kısma. Ben az önce tabii her zamanki gibi videonun başında yaklaşık on dakika falan boşa konuşmuşum. Kaydı başlatmamışım. Şimdi eğitime tekrar başlayacağım. Burada aslında biraz bize oyunu anlatıyor. Bu eğitimi de ilk başta videonun o kaydını almadığım kısımlarda da burada çok bir şey anlatmıyor açıkçası. Belli başlı bir oyunun hikayesi de yok. Ufak çaplı ileride mekaniklerini göstermiş. Ben de hızlıca size bunları anlatacağım. Şimdi burada kupamız var. Bu bildiğiniz rank sistemi. Kazandığınızda artan, kaybettiğinizde düşen klasik bir rank sistemi mevcut. Buradan işte değerlendirme. Burada globaldeki rankınızı görüyorsunuz. Burada takım oluşturuyorsunuz. Şimdi burası aslında önemli. Şimdi burada gelin siz, size de yazıları okuyarak daha tane tane bir şekilde anlatmaya çalışayım. Takımın gücü tüm birimlerin güçlerinin toplamına eşittir. Şurası bizim takımımızın içinde olacak, e, birimler olacak. Ekibin boş yuvasına gerekli birimi ekleyerek ekibini oluştur. Bu şekilde hemen ekliyoruz. İşte bir tane City Guardian var. Milis, bekçi köpeği. Yani burada çeviriler biraz tam olmamış. Ya oyunun ben ilk açtığımda Türkçe çevirisi olmasına sevinmiştim ama muhtemelen bazı yerlerde aksaklıklar var. Ama yine de Türkçe çeviri yapmaları bile güzel bir jest olmuş Türkler için. Büyücünün çırağı, avcı. Mevcut unitler, mevcut birimler sınıfa göre sıralanabilir. Burada işte büyücü, okçu, tank, bu muhtemelen healer yani, ee, can verici, şifacı. Bu da assassin, suikastçı olarak beş tane burada şeyimiz var. Ee, benzer bir şekilde beşe kadar takım varyantı oluşturulabilir. Yani ben burada gidip de City Guardian'ı buraya koyup işte bekçiyi buraya alıp büyücünün çırağını Milis'le yer değiştirip bir kombinasyon yapabilirdim. Veya bundan sonra muhtemelen daha birimler çıkacak. Bizim görmediğimiz birimler var. O birimlerle ekip oluşturabileceğiz. Her seferinde oluşturmak yerine buradan girip, direkt girip takıma tık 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 bir iki üç dört beş seçimlerini yapabiliyoruz. Birimleri oyun alanına yerleştirelim. Bir de oyun alanında görelim aynen. Şimdi burada otomatik yerleştirme de yapabiliyorsunuz. Buraya hazırlamışlar otomatik yerleştirmeleri. Bu yıldızlı yerler bakın. Ee, şeyler. Unitlerinizin sıralanacak yerleri. Burada tut çek de yapabiliyoruz. Şimdi burada bir otomatik yerleştirme yapmışlar. Formasyonda kalmıştık. Az önce bir aksaklık yaşandı. Oyun takıldı. Kapatmak zorunda kaldım. Şimdi buradan bakın formasyonları seçelim hemen. Bakın bu şekilde yerleştirdi. Kaydediyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi buradan bir arara yapalım. Aslında eğitimimiz yarımda kalmış. Tamam. Şimdi formasyonumuzu da kaydettikten sonra mükemmel strateji seçimi efendim. Ekibinizin gücünü savaşta test etme zamanı. Hadi edelim. yüz altmış dört kupalı biri geldi. Savaş turlara bölünmüştür. Turlar sahadaki tüm karakterlerin hamlelerinden oluşur. Bir karakter yalnızca bir kez hareket edebilir. Yani buradaki karakterler her tur bir kere hareket edebiliyor. İlk hamle, ilk hamle hakkı ekipteki tüm birimlerin inisiyatif toplamı ile belirlenir. Bir birim seçebilirsiniz ve nereye hareket etmesi gerektiğini belirtebilirsiniz. Hemen ilerleyelim. Çeviri sizlere ömür. Demek istiyor ki arkadan çok daha fazla hasar verirsiniz, önden biraz daha hasar alır. Yani bu aslında hasar mekanizması güzel olmuş. Yani ben arkadan saldırdığım biriyle önden saldırdığımın damage'inin aynı olmaması mekaniksel ve strateji açısından güzel. Maksimum zarar vermemizi istiyor. Hemen buraya atlayalım. Vuralım. Tak. Sahada engeller olabilir. Onların etrafından dolaşılması gerekecek. Tamam. Okçumuzu ilerletelim. Şimdi mesafemiz yok. Menzilli birimler üç saldırı yarıçapına sahiptir. Okey. Yakın ve uzun saldırı menzillerinde hasar yüzde yüz, orta menzilde yüzde yüz on. Bu orta menzilli oluyor herhalde. yüzde yüz onmuş. Sonra devam.
Eylemler için bir karakter seç. Tak. Vur kafasına. Bir birimi bir yükseltiye taşımak ona saldırı için bonus verir. Bu güzel bir şey aslında. Bir yükseltiye çıkmak veya ondan inmek birimin tüm gücünü tüketecektir. Birim ne kadar yüksekse o kadar fazla hasar verir. Oo.
I am fire. I am water. I am a great sorcerer.
Yükseğe yürüdük. Menzilli birimler için üç saldırıcı yarıçapı vardır. Orta yarıçapta maksimum hasar verebilir. Hasar verilebilir. Verilen hasar ayrıca yüksekliğe de bağlıdır. Güzel. Kaç vuracağım yani? Orada yüzdemizi de gösterseydin iyiydi. Oo, köpeğimizi ilerletti. Birimlerin aktif ve pasif becerileri vardır. Aktif becerili etki alanı turuncu renkte gösterilir. Burası evet. Her bir birim kendi benzersiz yeteneklerine sahiptir. Yetenek hakkında daha fazla ayrıntı birimin açıklamasında okunabilir. Okey, onu ayarlarız. Tamam. Savaş bitti majesteleri. Zaferi kutlamak ve hak edilen ödülü almak için Han'a git. Han'a gitme zamanı. Beni takip edin. Edelim bakalım. Burada günlük görevler ve haftalık görevlerimiz varmış. Güzel. on beş büyücü, savaşçı, okçu öldür. Veya bunlar. Arenada dokuz savaş ta- tamamla. Toplamda seksen beş bin hasar ver. Devam. Bu portal majesteleri. Portalda da klasik mobil oyunlardaki karakter çıkartma, e, sandık açacağız veya işte bir küre açacağız, bir şey açacağız yani. Burada ekibiniz için yeni karakterler çağırabilir ve mevcut olanları güçlendirebilirsiniz. Okey. Burası dükkan. Girelim. Burada da gerçek parayla aldığımız kısım var. Burada yeni karakterlerin kilidini açmak ve seviyelerini yükseltmek için kaynaklar satın alabilirsiniz. Okey. Eğitimimiz bu kadarmış. Portalımıza gidelim. Parşömen çağırma. Bir tane ücretsiz kahraman çağrı varmış. Hemen iskelet okçumuz geldi. Şuradan bir kahramanlara göz atalım. Şifacımız mevcut. Elf izci, ölümlü, Goblin. Oo, güçlendi. Rare, rare hero'lar bunlar. Lonca simyacısı, güneş rahibi, Lich, Veteran. Oğlum bu nasıl çeviri ya? Veteran şövalye, silahşör gibi bir şey herhalde bu. Gol, maceracı, zehirci, Gruk. Oo, morlar var. Elf kaini, L T R, Skewerwoods örümceği, Ölü Şafağın büyüsü, Mold Real Kontesi. Karakterler çok sınırlı da değil. Yeni bir oyun olduğu için ben zaman vereceğim. Bence karakter çeşitliliği şu an için iyi.
Ee, küremiz yok. Şimdi demirci ne yapıyormuş? Mesir, yakında topraklarınız daha da genişleyecek. Sadık tebaalar buraya, burada kalmayı daha ilginç ve çeşitli hale getirmek için falan falan. Yani diyor ki daha demirciyi açmadık. İlerideki güncellemelerde demirci gelecek. Tavernamızda görevlerimiz vardı. Buradan ödül talep ediyoruz bitirip. Başarılar daha henüz açılmamız. Achievement'lar olacak muhtemelen. Tek sefere mahsus, eee, görevler olacak. Onu yapınca ödülü alacağız ve tamamlanacak. Haftalık görevlerimiz burada. Çıkalım. Mağazaya bakalım. Burada full, yani pay to win kısmı oyunun. Lonca da henüz açılmamış. Muhtemelen kule de açılmamıştır. Kule geçici olarak kullanılamıyor. Tamam, şimdi burada her şeye baktık. Şurada günlük ödüllerimiz var yedi güne kadar. Ee, burada dediğim gibi oyunun globaldeki ratingleri. Henüz zaten çok kişi yok belli ki. Binler, yani şu bin yüzden yok. bin, bin beş yüzden bir anda iki bin beş yüze atlıyor. dört kişi var. Ee, lige bakalım. Aa güzel, lig diye bir şey yapmışlar. Burada puan kastıkça ödülleri var. Clash of Clans'taki gibi düşünebilirsiniz. Şey, Clash Royale'deki gibi düşünebilirsiniz, özür dilerim. Burası zaten öğrendik. Şimdi mesela iskelet okçu çıkardık. üç bin üç yüzmüş. Nasıl yani standart karakterden daha kötü bir karakter çıkarabildim? Ben bunu bir sorgularım. O pek mantıklı olmamış ama ben milis çıkartıp onu koyacağım. üç renk, iki tank daha iyi olur. Formasyona gelip iskeletimizi koyalım. Şunu şu tarafa kaydırmak istiyorum. Hmm, tamam, şöyle yapalım. Şöyle yapamıyor muyum? Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Mesela ben şu köşeyi kullanamıyorum. Ha, tamam, şimdi kullanacağım. Okey. Okey, şimdi oldu. Okey, okey. Oyunun günahını alıyordum. Tamam, bunu da kaydettik hocam. Tamam. Şimdi arenada bir dövüş yapalım bakalım nasılmış. iki saniyede buldu. Güzel. Bu kadar hızlı bulmasını beklemiyordum. Demek ki biraz rövanşta bir oyun. Savaştan önce kahramanları düzenleyin. Saniye. Bence okeyim ya. Gerçi burası yükseltiymiş. Şunu şuraya... Bir dakika. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle yapalım. Hey! Yapamadım.
I am fire. I am water.
I am a great sorcerer.
Olsun. Tamam. Kimde sıra şu an? Galiba sıra onda. Yani sıra ondayken belirtmen lazımdı. Ben şimdi sıra kimde? Tabii şu an bende de. Şuradan bir hırtlayalım. Hırt. O bana vurdu da gözükmedi. Vurup yürüdü. Aa, vurup yürüdü. Namussuza bak. Gel bakayım şuraya. Şu iti, iti öldüreceğiz. Belli oldu. Okçuyla bir yakınlaştı. Tamam, sıkıntı yok. Tepedeyiz. Şu... Ha, buradan mod seçiyoruz. Okey. Niye vuramıyorum? Vurabilmeyi beklerdim. Şuraya yürüyüp... Allah Allah. Neyse. Vuramıyorum. Yüksekten hani vurabiliyorduk. Okçuya vuralım.
My hand will not tremble.
Tamam. Buna vura... Buna mesela niye vuramıyorum abi? Anlamıyorum ki ben. Neyse. Buna vuralım. Şuradaki engelden dolayı muhtemelen de okçuyum ben abi. O aradaki engel
The jingle of coins replaces the song.
nasıl problem olabilir ki? Benim köpeği burada saldılar. Vurmuyorlar. Köpeğin canı azaldı. Büyücüye geçelim. Şöyle bir gelelim. Hmm. Beceri için hedef seçin. Şurada bir becerinin ne işe yaradığı yazsaymış keşke üstüne gelince falan ya. Anlaşılmıyor ki. Tamam, şuraya atalım. yüz on dokuz. Zehirledik. Rakip bir seçim yapar. Okçuya geçti. Tepeye çıktı.
Of. Ben şimdi buna geçeceğim. Buraya geleceğim. Arkadan vurmak daha iyiydi. Vuracağım ona. Öldün mü? Ölmedi. Vay be.
The jingle of coins replaces the sunlight for me.
Öldüremedik. O bana arkadan vuracak. Şimdi bunu bir kaçırmak lazım da. Neyse sen hak ettin bunu. İti öldürmemiz lazımdı. Boşu boşuna damage yedik itten. Onu kessek iyiydi. Durduk yere damage yedik ya. Şöyle yapsak. Aa, çok mu yürüttük ya? Aa, bu böyle olmaz ya. Benim onu görebiliyor olmam lazım ya.
This little bottle isn't quite right, but catch!
Buraya bak şimdi. Olaya bak ya. Şaka gibi bir olay. Buna vuramıyor muyum ben şimdi? Saçmalık ya. Başka bir şey değil. Neyse, kritik vurduk. Güzel. Okçumuz öldü. Şu an biz daha kötü durumdayız ya. Aynen. Damage yedik. İt. Ha, gelip şunu mu öldürsem ki? İt zaten her türlü yürüyor. Evet. Tamam. İki ölü var. Benim okçunun canı çok az. Şu an oradan benim okçuyu vurabilecek muhtemelen. Vurdu. Çok kötü oldu ya.
Я не промахнусь. Лови стрелу. Вижу цель.
Şimdi
Лови стрелу.
okçudayız. Olur. Şuraya geçelim.
Стреляй.
Tak.
Стреляй. Разойдись. Разойдись.
Ya okçum öldü.
Вот он. Попался.
Because of you, I am forced to walk around here and fight.
Я попал.
Ah! Я не промахнулся.
<laughs> Konuşma koymuşlar arkaya. Hemen itimize geçelim. Şuraya gelelim. Bir Toto'dan aldık. Güzel. Ee, yarı canı kaldı gibi. İskeletime vuracak muhtemelen.
Gladio Karaman. Ha! It worked! It succeeded!
Evet. Ee, büyücüye geçelim.
I am fire. I am water. I am a great sorcerer.
Yani şimdi ben buraya geçeceğim. Yine vuramayacağım. Ben ne anladım bu işten ya? Vallahi sinir oldum. Bak Mage'le vuramıyorum kaç eldir. Şunu bir sıkıştıralım şurada ya. Uzakçım kalmadı. Mageme geldiler. Yedik. Ya kardeşim gel şöyle. Heh. Öldür ya. Ölmedi mi? Tüh.
I am fire.
Ölmedi.
I am water. I am a great sorcerer.
Aşağı indi. İte vuracak. İtim, itimi öldürecek. Ya da şuna vuracak. Aa, vuramadı. Range etmedi. Oh be, bu sıkıntıyı bir ben yaşamadım sonunda. Bu ne yapıyormuş? Ben bunu yapmayacağım. Şununla bir saldıracağım. Öldüreceğim. Tamam. Güzel. Şöyle bir kaçalım. Ok, okun range'ine girdik. Gerçi daha kötü oldu galiba ya. Okçunun range'inde değildik. Yavaş be kardeşim. Bu ne işe yarıyor? Vur. iki yüz seksen. Güzel. Tur beş. Ben de. Yo değil onda. Bir daha vuracak.
Okay, okay, okay. Wind adjustment.
Bir de öldürürken ses çıkıyor. Yenildik ya. Bayağı bildiğin yenildik ya. Ben şimdi buradan vuramazsam. Heh. Şimdi şöyle vursak. Uf, altı yüz vurduk. Kemiğini de kırdık. Bayağı kemik kırdık.
İtim ölür mü? Ölme be. Ölmez ölmez. Ha, ben şimdi ona vuramayacağım değil mi yerden? Ha vurdum. Öl. Öldün. Ölmedi. Boşuna hit yedik ya. Abi ölmedi mi? Ölmedim. Öl bakayım.
Because of you, I am forced to walk around here and fight.
Öldürürken konuşmalar da artıyor. Bakayım oradan ite vurabilecek mi? Ben onu önüne çektim vuramasın diye ama. Yani şu an vuramaması lazım. Ya da hmm, benim önüme geldi. Acaba itle içinden geçebileceğiz mi kendi karakterimin? Vuramadı. Vurmadı mı? Vuramadı mı? Anlamadım ki. Şimdi buraya geçemiyoruz. Buraya insek. Ey, hıtlayamadık. Hmm, tekrar yürütebiliyoruz. Anlamadım ki. Es. Rakip karşıya geçecek diyorum, tamam. Şu an ona geçti sıra. Heh, rakibi sıraya veremedim.
Your head is like a pumpkin, and I can hit it from one hundred meters.
dört yüz yetmiş. Tamam, bana vurdu. Olur. Şimdi ben bunu bir yana kaydırıp vuracağım. Buraya gelip sana vuracağım. Şimdi itime geçip bir de seni kıtlayacağım. Ah güzel. Son var ya, son anda winledik ya. O itin bir canı falan kaldı. Arka sesler biraz rahatsız edici. Arkadan konuşma sesleri geliyor. Çıktı. Ödül talep edelim.
Mesela şimdi görevlerimiz vardı. Bir dakika. Kaçıncı oyuncuyuz? Bininci oyuncu olmuşuz. Yani bu oyunu bin kişiden az oynuyorlar. Öyle bir şey diyebiliriz şu an. Ha, burada kaynaklarımız var. Ha, tavernadaydı görevler. Yani görevler bu şekilde artıyor. Ya özetle bu bir bilgisayar oyunu değil benim gözümde. Aslında biraz daha ümitliydim ben oyunu indirirken. Tamamen bir mobil oyun olmuş. Biraz bence e, gelişmesi gerekiyor. Gelişirse kötü bir oyun olacağını düşünmüyorum ama bence bunu mobil platformda oynamalılar. Yani daha doğrusu şöyle. Mesela ayarlar menüsünden ben buradan burada oynuyorken bile Google Play hesabımı bağlayabilmeliyim. Mobilde de oynayayım. Çok canım sıkıldı. Telefonumun şarjı yok veya bir şey oldu. Gidip Steam'den de oynayabilmeliyim. Bu oyunu ben maalesef e, bilgisayar üzerinden oynamam. Bu bir mobil oyun. Oynanılır mı? Bence mobilde oynanılabilir ama gelişmesi lazım. E, valla ben pek ümitli değilim. Ama geliştiricilerin eline sağlık. Ben her geliştirilen oyuna e, saygı duyuyorum. Olmamış. Mobile geçirirlerse bence daha başarılı olurlar. E, daha fazla buraya e, masraf yapmadan, daha fazla maliyeti arttırmadan bence direkt mobile geçsinler. Diyerekten videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu benim ilk oyun tanıtım videom oldu. Buna özel bir oyun tanıtım serisi yaparız. Böyle birkaç belki oyun seri şey de olur. Oyunlar da olur. Deneyeceğimiz, beğenmeyeceğimiz, serinin devam etmeyeceği gibi oyunlarımız olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, beğenileriniz ve takibiniz benim için çok değerli. Bir like atıp abone tuşuna basarsanız çok sevinirim. Geldiğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.